Sadece Türk devleti olarak devlet değil, halkın büyük bir bölümünü de sinir eden bir İsrail Dışişleri Bakanı var. Kardeşim, konuşmanın zamanı mıydı yani ya? Zaten adamlar bunalımda. Zaten Türkiye şu anda korkuyla İsrail geldi, gelecek. Tayyip Erdoğan geçen hafta ne demişti? Aha yaklaştılar. Kemal Sunal'ın bir rahmetli filmine benziyor gerçekten. Aha oradalar. Geldiler. Kapımıza dayadılar. Bizi yok edecekler. Bizi bölecekler. Hıyar gibi ortadan üçe dörde bölecekler falan filan. O yaygarayı koparttılar haftalardır. Gündem değiştiriyorlar. Bir Narin meselesi, bir çözüm süreci meselesi, bir efendim İsrail geldi gelecek. Her seferinde adamlar bir gündem yaratıyor ve işlerini yürütüyorlar. Helal olsun. Neyse. Biz Türk kardeşlerimiz, bizi izleyenler vardır mutlaka değil mi arkadaşlar? Var mı Türk kardeşler? Vallahi sinir oldunuz biliyorum. Şimdi ben bu haberi şey yaparken birçoğu diyecek ki "Ey, siz misiniz Siyonist'le işbirliği mi yapacaksınız? Ne var falan filan." Durun durun. Bakalım adam ne demiş? İsrail Dışişleri Bakanı Gideon Zar isimli, yani bu şekilde okuyabiliyorum ben. Gideon Zar yazılmış ama Gideon Zar herhalde okunuyor. Kürtlerin İsrail için doğal müttefik olduğunu belirtti. İsrail'in Kürtlerle ilişkilerini güçlendirmesi gerektiğine de dikkat çekti. Zar şu cümleleri kullandı. Kürtler büyük bir millettir. Siyasi bağımsızlığa sahip olmayan milletlerden biridir. Onlar bizim doğal müttefiklerimizdir. Şimdi İsrail'in yeni Dışişleri Bakanı bu. Geçen hafta Netanyahu diğer Dışişleri Bakanı'nı görevden almıştı. Bu yeni Dışişleri Bakanı. Hemen göreve gelir gelmez bölgesel politikalar hakkında gazetecilerin sorularını yanıtladı. Bölgeyi değerlendirdi. İran, Türkiye, Suriye, Irak bölgede neler olup bittiğini Dışişleri Bakanı olarak bir değerlendirme yaptı. Bir briefing verdi basına. Tam o sırada işte dedi ki bölgedeki azınlıkların birleşmesi gerekiyor. Kürtler İran ve Türkiye'nin zulmünün kurbanıdır. İsrail'in onlarla iletişim kurması ve ilişkilerini güçlendirmesi gerekiyor. Şimdi aslında bu tarihi bir mesajdır. Tarihi bir çağrıdır. Bana göre ben öyle değerlendiriyorum. Ben siyaset ne diyorlar? Siyaset uzmanı mı diyorlar? Siyaset bilimci mi diyorlar? Türkiye ekranlarında bakıyorsunuz altta yazmışlar. Siyaset bilimcisi, siyasi bilimci, Orta Doğu uzmanı, terör uzmanı, bilmem işte efendim ne. Alakası yok.
Adam hayatında Rojava'nın nerede olduğunu bilmiyor ama haritada göstermişler ya. Orayı gösteriyor çubukla falan, siyaset bilimcisiymiş efendim falan. Ben siyaset bilimcisi falan da değilim valla, okuyan biriyim sadece. Öyle söyleyeyim size. Anladığımı söylüyorum size. Bu İsrail'in hani sıradan bir insan olsa ya sıradan bir milletvekili olsa çok fazla da şey olmaz ama Dışişleri Bakanı İsrail'i temsilen konuşuyor. Ve Türkiye ve İran'ın Kürtlere katliam yaptığını söylüyor. Açıkçası bu. Bu ne anlama geliyor? Orta Doğu'da biliyorsunuz değerli izleyenler, Kürtlerin bir numaralı ittifak yaptığı müttefiki Amerika Birleşik Devletleri. Dünyanın süper gücü. Bir numarası. Yani kızmayın Türk arkadaşlar da, kıskanmayın Kürtleri. Şu anda dünyanın süper süper gücü, dünyanın gidişatını elinde bulunduran Amerika Birleşik Devletleri Orta Doğu'da en güvendiği Kürtlerdir. Müttefiki Kürtlerdir. Askerini teslim ettiği Kürtlerdir. Üslerini teslim ettiği, hava savunma sistemlerini teslim ettiği, bilmem neyi teslim ettiği Kürtlerdir. Değil mi? Özellikle Rojava'da ve Güney Kürdistan'da dahil tabii ki ama Rojava özellikle. Yani herkesin gıpta ile yaklaştığı, herkesin hayalinde olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yıllardır, 100 yıldır kurulduğu günden bugüne kadar hayal ettiği müttefiklik ilişkisini bugün Amerika ile Kürtler yaşıyor. Birlikte operasyon yapıyorlar, birlikte tur atıyorlar, birlikteler, toplantılara katılıyorlar. Her şeyi birlikte yapıyorlar değil mi? Bugüne kadar Türk askeriyle Amerika askerinin böyle birlikteliğini falan siz gördünüz mü? Görmediniz. Türkiye'nin hayali bu. Bunu geçen hafta Dışişleri Bakanı Hakan Fidan Bey itiraf etmişti. Aynen demişti ki biz Amerika ile yaptığımız bütün görüşmelerimizde diyoruz ki Suriye'den askerlerinizi çekin, bizimle müttefik olun, biz ne derseniz onu yaparız diye itiraf ediyorlar. Ama halka baktığınız zaman Türk halkına, yani genel söylemiyorum ben tabii ki, aklı başında olan Türklerden bahsetmiyorum ben. Bir kesim. O kesim ne diyor? Vay siz Amerikan uşağı olmuşsunuz. Ya gözüm, Canım, siz Amerika'nın uşağı olmak için yalvarıyorsunuz. Biz yalvarmadık. Amerika'nın çıkarı vardı. Geldi, Kürtlere güvendi. Kürtlerle en iyi müttefik oldu. Değil mi? Evet. Sizin rüyanızı Kürtler gerçekleştirdi yani. Siz rüyada bile görmediğiniz, hayal etmediğiniz şekilde Amerika ile Kürtler şu anda birbirine yakın. İki, İsrail, Siyonizm falan filan hani söylemleri falan var ya. Hikaye, çavimin hikaye. Siz İsrail ile sonuna kadar halen bütün ticari ilişkilerinizi devam ettiriyorsunuz. İsrail'in bir tane diplomatını sınır dışı edemediniz. Bir malını boykot edemediniz. Gittiniz gariban Starbucks'ı işleten, bilmem McDonald's'ı işleten garibanlara iş yerlerini bastınız. Kimse gidip AKP'nin önünde durup ya Erdoğan şu şeyleri bir çıkar da kamuoyu önünde bu anlaşmaları falan, askeri anlaşmaları, ticari anlaşmaları, bunları bir yırt at da biz görelim falan filan. Yemez, yemez. Bugün ne diyor Erdoğan? Öneri gelirse biz somut olarak adım atarız diyor. Demek ki neymiş? Sizi kandırmış bugüne kadar. 2 yıldır devam ediyor bu savaş. Demek ki sizi kandırmış, siz de yediniz zaten. Gerçi sizin de işinize geliyor ya. Demem o ki kıskanmayın vallahi. Ben şahsen bir Kürt bireyi olarak Amerika Birleşik Devletleri evet Orta Doğu'da Kürtlerin en iyi müttefiki. Ama ikinci ve en iyi müttefiğinin İsrail olması gerçekten de harika olur. Dünyanın iki, bakınız Orta Doğu'da en güçlü ülkelerin başında İsrail geliyor. Nüfusuna bakmayın. 300 milyon Arap var ama 6 milyon 7 milyon İsrail'i bütün Araplarla başa çıkıyor. O derece güçlü. O yüzden Amerika'nın yanında bir de İsrail ile Kürtler müttefik olduktan sonra var ya, işte Tayyip Erdoğan, işte Devlet Bahçeli'nin hayalindeki korku, Türk devletinin hayalindeki korku o. Vallahi geliyor gelmekte olan. Üzgünüm. Geliyor gelmekte olan. Şimdi bazıları şey diyor. Efendim olur mu ya, siz Siyonizmin sömürüsü mü olmak istiyorsunuz? Eyvallah. Biz Türk devletinin 100 yıldır sömürüsü olduk da ne kazandık? Hı? Ölümden, işkenceden, inkardan, asimilasyondan, inkardan başka biz ne kazandık ki? Biz köle olduk. Gittik, öldük, bu ülkeyi kurduk. Vallahi siz geldiniz, kondunuz ve bize tekmeyi vurdunuz. Maalesef öyle oldu.
Ama devran dönüyor. Geliyor gelmekte olan ve Tayyip Erdoğan'ın, Devlet Bahçeli'nin de bu kadar panik içerisine girmesi budur. Onlar da biliyor ki bu iş öyle artık yıllara da değil, aylar içerisinde çok çok önemli gelişmeler olacaktır. Ya herru ya merru. Ya Kürtlerle dost olacaksınız, Kürtleri yanınıza alıp başınıza koyup Kürtlerden özür dileyip 100 yıldır yaptığınız haksızlıkların bedeli olarak Kürtlere her özgürlüğü tanıyacaksınız ya da çüz. Almanların dediği gibi. Hadi eyvallah. Başka yolu yok. Vallahi İsrail ile Kürtler, bakınız İsrail'in bu çağrısını bütün Kürt örgütleri PKK'de dahil olmak üzere Güney Kürdistan'daki KDP'si, YNK'si ne kadar örgüt varsa, gerçi KDP Türk devletinin korkusundan İsrail'e yaklaşmaz, ben sanmıyorum. Bırakmaz Türkiye. Ama Rojava'daki örgütler, PKK dahil olmak üzere bütün Kürt örgütleri bana göre İsrail ile diplomatik ilişkilerine başlamaları gerekiyor. İsrail Dışişleri Bakanı'nın bu açıklaması bir çağrı nihayetindedir, mahiyetindedir. Ben öyle değerlendiriyorum. Ve Kürt özgürlüğünün, Kürtlerin özgürlüğünün çıkarı neredeyse, vallahi hiç böyle yok emperyalistmiş, yokmiş, yok bilmem dış güçlermiş, bizim umurumuzda olmaması gerekiyor. Emperyalizm dediğimiz şey aha budur. Elimizdedir. Kullanıyoruz. Aha bu kalemdir. Kullanıyoruz. Aha beni izlediğiniz ekrandır. Emperyalizm, emperyalizm hani beğenmiyoruz ya. Yahu emperyalizm bizim ruhumuzda işlemiş zaten. Bedenimizin her yerinde bu kazan üretimi de emperyalizmin üretimidir. Beni izlemeniz de, uydu da, bu telefonda, kalemde her şey emperyalizmdir. E ne yapalım biz? Kendimizi dünyada soyutalım. Efendim neymiş? Emperyalist güçlerin bilmem neymiş. Bu emperyalist güçler 100 yıl önce nasıl Kürdistan'ı dörde böldüyse şimdi Kürdistan'ı birleştirme vakti de gelmiştir. Kürtlerin de çaba sarf etmesi gerekiyor. Kürtlerin gerçekten de Orta Doğu'da sağlam müttefiklere ihtiyaç var. Ne Türkiye, ne Suriye, ne Irak, ne de İran asla ve asla Kürt halkının özgür olmasını istemiyor. Kürtlere karşı her zaman, her yerde, her platformda bu dört devlet düşman olmalarına rağmen söz konusu Kürtler olduğu zaman birleşiyorlar. Birleşiyorlar, bir devlet haline geliyorlar. Ama Xwedê li Kurdan xistiye, Kürtler kendi aralarında bu düşmanlara karşı niye birleşemiyor? Êdî bes e, artık yeter. Aha buraya gelmiş ha. Artık bir şey yapın yani.
Diyelim. Velhasıl. Velhasıl. Şimdi ben şeyi merak ediyorum, biliyor musunuz arkadaşlar? Yani Kürtlerin İsrail ile müttefiklik yapması. Tamam, İsrail Kürtlere çok şey yaptı geçmişte. Gerçekten Türk devletine yardım etti. Savaş anlamında, istihbarat anlamında doğrudur. Ama bazen stratejik adımlar da atmak gerekiyor. Bazen stratejik adımlar atmak gerekiyor. O yüzden mesela Sayın Cemil Bayık 2 gün önceki röportajında dikkat çekici açıklamalar yaptı. Ben sizlerle paylaştım. O da demişti ki Orta Doğu'da dengeler değişecek. Eski Orta Doğu'yu artık görmeyeceğiz. Trump Netanyahu'ya 2 gün önce telefonda ne demiş? Netanyahu dün açıkladı. Dedi ki ben bir haftada 3 kez Trump'la görüştüm. Trump demiş ki Sayın Netanyahu, İran konusunda sen ne düşünüyorsan ben de aynen senin gibi düşünüyorum. Şimdi tabii ki Türkiye cephesine, Türkiye tarafına baktığımız zaman, Türkiye manşetlerine, Türkiye'deki televizyonlara baktığımız zaman Trump Türk dostu, Erdoğan dostu, PKK'yı böyle yapacak, Suriye'den çekilecek, bilmem ne olacak falan filan diye sadece ve sadece kendi kendilerine koltuklarını şişirip kendi kendilerine gaz veriyorlar. Yahu Trump döneminde bütün olumsuzluklara rağmen Trump Türkiye'ye kan kusturdu, kan. Türkiye'yi kendine köle yaptı ya. Bir tane şey vardı arkadaşlar. Bir papaz vardı. İsmi neydi? Bir arkadaş ekrana yazsın. Unuttum ben ismini. O papaz dönemini hatırlıyorsunuz değil mi? Bir telefon açtı Erdoğan'a. Ne dedi Erdoğan'a? Mektup yolladı. Ne dedi? O kelimeyi unutuyorum ben. Haydutluk yapma mı? Öyle bir şey söylemişti ya Erdoğan'a. Ha, Brunson falan. He. Aynen o rahip. Papa diyorum, papa diyorum, rahip. Dedi bak şey yapma dedi. Efendi ol, adam ol dedi. O papazı bırak. Ne oldu? Bırakmadı, bırakmadı. Özel uçakla, Türkiye'ye ait devlet uçağıyla adam bindirdi uçağı, Washington'da götürdü, saraya teslim etti ya. Trump'ın bir telefonuyla. Bu işler böyle kardeşim. O yüzden Trump geldi, bilmem ne oldu. İsterse Türkiye'nin gelir kaynaklarının %50'sini versin Trump'a. Hiç fark etmez. Bakmayın siz, Trump konuşur, yağ da çeker, işini de yürütür. Adam ekonomisttir. Ama Amerika'nın çıkarları söz konusu olduğu zaman kusura bakmayın. Dün de ben Türk televizyonlarında bir manşet gördüm. Aptallık yapma demiş değil mi? He. Manşeti atmışlar. Trump'ın en yakını şey demiş. Yalana bakar mısınız? Amerika askerlerini Rojava'dan çekecek.
Diyelim ki Amerika'nın şu anda Rojava'da 900 askeri var. Hadi Amerika askerlerinin 500'ünü çekti. Ya da 900 askerden 899 askerini çekse, bir askeri orada kalsa dahi Amerikan askeri orada var demektir. Adamlar leş kargalarına konan çakallar gibi bekliyor. Böyle bekliyorlar. Amerika askerlerini çeksin, pılını pırtını alsın, çıksın orada. Biz Rojava'ya girelim, Kürtleri öldürelim diye. Bütün hesaplarını bunun üzerine yapıyor. Birazdan değineceğim değerli.